Herkese merhaba. Bugün biraz çene eklemi ile ilgili konuşmak istedim ve bunun migren ağrıları ile ilişkisi olabilir mi? Baş ağrısı yaşayan insanlar, küme tipi baş ağrısı yaşayan, baş bölgesinde gezen ağrıları olan kişiler bazen bu sorunun çözümünü bulamadıklarını düşünse de bu sorunun çözümü çenenin kafatasıyla olan ilişkisinden yaşanan bir problemle ilgili olabileceğini düşünmekteyiz. Hali hazırda boyundan yansıyan, kafaya, baş bölgesine yansıyan ağrıların da olabileceğini bilmekteyiz ve diş sıkan hastalarında boyun bölgesinde problemler yaşadığını bilimsel çalışmalarla ortaya koyabilmekteyiz. Dolayısıyla mantık yürütme şeklinde baktığımızda çene eklemi, boyun problemleri ve baş problemleri bir bütün olarak incelenmesi gerektiğini ve baş bölgesindeki henüz çözümlenememiş, tanımlanamamış ağrıların bir çene eklemi probleminden kaynaklanabildiğini düşünmekteyiz. Bununla ilgili çene eklemi konusuna hakim, bütünsel yaklaşan diş hekimleriyle görüşmekten mutlaka çekinmeyin. Çünkü belki de sorunuzun çözümü orada olacaktır.